Bugün çok güzel bir sanatçımızın setindeyiz. Sonuna kadar klipi izleyin. Şimdi seti kuracağız. Modeli bekliyoruz. Saç makyajı yapılıyor. Görüşmek üzere.
Benim sana acilen sarılmam.
Yok, kişinin eli de olsun.
Tamam.
Sonra diğer taraftan birisi gözlük versin falan. Hepsini taksın. You give your hat to me.
Maybe first like this. And yes, maybe.
Ah, yes, that's good idea. Tamam.
Maybe like this and later give you.
Okay. Ama erkek eli olsun sence? Kız mı? Erkek daha güzel.
Sehar.
Tekrar.
Gönlüm iyi bilir baldır acısı. Benim sana acilen.
Çok iyi. Tamam, şimdi kameradan çık şarkı başlanınca ama gelsin sonra, kitap falan yok ki. Kızı çekelim. Come baby, we take. Aşkım, bu dressden istemedim bu. Olmadı tükü.
Nə cür istəsən? DNA köylü hala o.
Look at me. My hand. Okay, haydi gidelim. Finish this comment.
Saçlarında dolaşan elim hem ağlayıp hem gülerim çocuklar gibi.
Yakın çek.
Dolaşan elim hem ağlayıp hem gülerim çocuklar gibi. Çocuklar gibi. Benim sana acilen sarılmam lazım. Sensin benim alnımın yazısı. Senle bir elmanın iki yarısı.